Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an arabaya geldik.
Hadi hadi Kemal biraz hadi.
Ve şey bir saniye.
Biraz senin burana ne oldu bebeğim?
Arkadaşlar evet, bir de şey, burası Yolluca galiba.
Bilmiyorum ne oldu.
Neresi?
İnşallah bende de yoktur yani koltukları falan batırmalık değildir tamam.
Ama şeyde yengeçlerin ılık suyun olduğu yeresi burası.
Dondurma ben sana söylüyorum.
Kemal'de var.
Ve anne bir saniye anne. Video çekiyor. Evet, burada da şey var, yengeç ölüsü var, kabuğu falan çıktı hiç.
Benim yediğim dondurma
Burada da gerçek su var, var hiç.
sana diyorum, senin değil zaten. Senin oturduğun bir yerden bulaştı.
İşte oradan geldik işte şuradan. Sonra da oradan böyle.
Kemal bacaklarına baksana şey var mı?
Anne bir saniye, video çektirmiyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar. Bir saniye oğlum. Al. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve bunların hepsi bir oynatma listesi içindedir.